Ne kadar kötülük varsa
Küçük müçükleri hepsini koruyor Allah.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
Hepsini uzaklaştır.
Burası.
Amin.
Teyzem nasıl, ne var, iyi misin? Çocuklara selam söylüyorsun, Avrupa'dakilere selam söylüyorsun.
İyiyim, iyiyim.
Bak Müslüm'ün ürettiği bala bak. Hele o kadar evde ters tut, tut, az önceki gibi.
Abi, abi lütfen ya, kristal ya, normal.
O da konuşsun.
Normal şey ha. Normal elmas.
Alttan çekeyim ki Görüntüsü.
Elmas.
Ha, aynı elmas gibi.
Ya.
Ne kadar yine.
Şimdi görüntü tam oldu. Evet, Allah razı olsun.
Ya. Yani bu var ya, bu etin emeksiz yeri. Bu herkese indirmiyoruz ha.
Bu sene oğlum tutuyor da bu işi kırmızı, o kırmızı.
O tut değdi değecek.
Ha, bu sarı çiçekten ben de üreteceğim. Ha, bunu bana vereceksin ha Müslüm.
Ya.
Müslüm. Bak bundan bana vereceksin. Bu sarı çiçeği İstanbul'da yetiştireceğim bak. Ama çilekleri olmuş.
Biz de
Çilekler olmuş ama bak bu benim çileğim seninkinden daha iyidir.
Ha.
Göreceksin bak, göstereceğim sana.
Ya kurban sen.
Ya göstereceğim, utanırsın bak.
Sen nerede?